Koca oğlan. Vurma abi bak, vurur vurursun. Şarköy.
La bu ne Veli la?
Koca oğlan. Abi akşam akşam arabayı pert edecek.
Safa Alp Kırca. Cumartesi günü Şarköy'e gittik. Arkadaş çağırdı. Çay yapmış işte, patates. Dönüşte de hemen köyün girişinde bırakmıştık arabayı. İşte arabaya bindik, bir 10 metre falan gitmedik. Sağ tarafta elma bahçesi var. Elmaya gelmiş. O da hemen duvardan atlayınca işte önümüze düştü. Biz de tam fark edemedik ilk başta. Yani köpek sandık. Yani kalkıp koşmaya başlayınca ayı olduğunu fark ettik. Bizim de hoşumuza gitti. Bayağı böyle bir yağlanmış etli bir ayı. Sevimli. Biz de o sıra hemen telefonu çıkarttık işte. Video almaya çalıştık.